Saatteki hızı yüz kilometre olan bir hareketli iki şehir arasındaki mesafeyi iki buçuk saatte gidiyor demiş arkadaşlar. Şimdi ne kadar zamanda gidiyormuş? iki buçuk saatte. Hızı da yüz kilometreymiş. Hemen x eşittir v çarpı t formülümüzü yazıyoruz. X eşittir diyorum. Hızımız yüz kilometreydi. Saatimiz ise iki buçuk saat. iki buçuğu da şöyle yirmi beş bölü on olarak yazabiliriz arkadaşlar. Şuradaki sıfırlar gidecektir. on ile yirmi beşi çarptığımızda da x eşittir iki yüz elli gelir. Bize neyi sormuştu? Bu iki şehir arasındaki mesafeyi sormuştu. Yani x'i sormuştu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Bir aracın doksan kilometre bölü saat hızla yirmi dakikada aldığı yolu yüz kilometre bölü saat hızla on iki dakikada aldığı yoldan, e, kaç kilometre fazladır diye sormuş arkadaşlar. Burada birimleri düzgün bir şekilde yazmamız lazım. Şimdi burada, e, doksan kilometre bölü saat demiş. Burada yirmi dakika demiş. Bunu o zaman saate çevirmemiz lazım bizim. yirmi dakika kaç saattir arkadaşlar? yirmi bölü altmıştan bir bölü üç saattir diyebiliriz. O zaman şöyle yazalım. X eşittir diyelim. doksan kilometrelik bir hızımız vardı. bir bölü üç kadar da saatimiz var. doksan ile bir bölü üçü çarpıyorum. X eşittir buradan otuz olarak gelecektir. Peki yüz kilometre bölü saat hızla on iki dakika demiş. Şimdi on iki dakika peki kaç saate denk geliyor arkadaşlar? on iki bölü altmıştan bir bölü beş saate denk geliyor diyebiliriz. Peki x eşittir diyorum yine. Bu sefer hızımız yüz kilometre ve bir bölü beş saatimiz var. yüz çarpı bir bölü beşten x eşittir yirmi olarak gelecektir. Peki birinci ikinciden kaç fazladır diye sormuş. otuz yirmiden on fazladır. Cevabımız Bursa seçeneği. Hamza'nın evi ile iş yeri arası uzaklık iki virgül dört kilometredir. Hamza saatte on iki kilometre hızla evinden iş yerine yürüyor. Hemen formülümüzü yazıyoruz. X eşittir V çarpı T. X burada iki virgül dört kilometre olarak verilmiş. Eşittir diyorum. V burada on iki olarak verilmiş. Hızımız on iki kilometreymiş. Saatte on iki kilometreymiş. T'yi de buradan bulalım. İki tarafı da on ikiye böleceğiz arkadaşlar. Ee, şu on ikiler gitti. Ee, şu yirmi dört, iki virgül dördü nasıl yazabiliriz? yirmi dört bölü on olarak yazabiliriz. Bir de aşağıda on iki vardı. Eşittir T. yirmi dört ile on iki sadeleştiğinde iki gelir. iki bölü on olarak gelir. Hatta sadeleştirdiğimizde T eşittir bir bölü beş saat olacaktır. Güzel. Peki bize ne sormuş? Hamza bu mesafeyi kaç dakikada yürümüştür diye sormuş. Biz bunu saat olarak bulduk. Bunu dakikaya nasıl çeviririz? altmış ile çarparak çeviririz. bir bölü beşi şöyle altmış ile çarpıyorum. Kaça denk geliyor? on iki dakikaya denk geliyor. Cevabımız da Adana seçeneği oldu. Bir araç seksen kilometre bölü saat hızla iki saat ve yüz kilometre bölü saat hızla üç saat yol gitmiştir. Buna göre bu aracın ortalama hızı saatte kaç kilometredir? Şimdi ortalama hızı nasıl buluruz? Toplam yol bölü toplam zaman. Buradan buluruz.
Peki toplam yolumuz ne kadardır arkadaşlar? Buna bakalım. Şimdi bir araç x eşittir v çarpı t. Önce bunu bir yazalım. seksen kilometre hızla v'miz seksenmiş. iki saat gitmiş. X'i buradan kaç bulacağız? seksen çarpı ikiden yüz altmış. yüz altmış kilometre yol gitmiş buradan. Daha sonra yüz kilometre bölü saat hızla bu sefer de x eşittir yüz çarpı üç saat yol gitmiştir. X eşittir buradan da ne gelir? üç yüz kilometre gelir. Peki V ortalama diyoruz arkadaşlar. Toplam yolumuz nedir? yüz altmış artı üç yüzden dört yüz altmış gelir. Toplam zamanımız nedir peki? üç saat buradan, iki saat de buradan beş saat geçmiştir. dört yüz altmışı beşe böldüğümüzde de doksan iki gelecektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Aşağıda A ve B kentlerinde bulunan araçlar gösterilen hızlarda ve yönlerde aynı anda harekete başlıyorlar. B'den yola çıkan araç A kentine vardığında B'den yola çıkan gelmiş A kentine varmış. A'dan yola çıkan araç B'ye yüz seksen kilometre mesafede bulunmaktadır. Şimdi A'dan yola çıkan için düşünecek olursak arkadaşlar şu kadar gelmiştir mesafe, mesela. Geriye de ne kadar mesafesi kalmıştır? yüz seksen kilometre mesafesi kalmıştır. Şu mesafenin ne olduğunu bilmiyoruz. Şuraya da X diyelim arkadaşlar. Şimdi B'den yola çıkan ise B'den başladı A'ya kadar geldi. Toplamda ne kadar gelmiş oldu yani? X artı yüz seksen kilometre gelmiş oldu. Buradaki hızımız nedir? seksendir. Saatte seksen kilometre. T kadar zamanda bunu yapmış olsun arkadaşlar. Şimdi A'dan yola çıkan araç için e, konuşalım. Aynı T kadar zamanda ne yapmıştır? Şu X kadar yolu gelmiştir. Şurada kalmıştır. X eşittir diyorum. Hızımız ne burada? altmış. Süremiz T. O zaman X yerine birinci denklemde altmış T yazabiliriz. altmış T artı yüz seksen eşittir seksen T oldu. altmış T'yi karşıya attım. Eksi altmış T olarak geçti. seksen T'den altmış T çıktığında yirmi T kaldı. İki tarafı da şöyle yirmiye bölecek olursak bu yirmiler gitti. Sıfırlar gitti. on sekiz bölü ikiden T eşittir dokuz olarak gelmiş oldu. Bize neyi sormuş? A ve B kentleri arası kaç kilometredir diye sormuş. Yani X artı yüz sekseni sormuş bize. Dolayısıyla şuradaki T'yi gidip yerine yazacak olursak arkadaşlar T'yi dokuz bulmuştuk. Şuraya gelelim dokuz yazalım. sekiz çarpı dokuz yetmiş iki, bir de sıfırını eklediğimizde yedi yüz yirmi yapacaktır. X artı yüz seksen yedi yüz yirmiye eşittir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. A ve B noktaları arasındaki uzaklık üç yüz yirmi kilometredir demiş. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. A ve B kentini çizelim. Şurası A kenti olsun. Şurası da B kenti olsun. Bunların arası üç yüz yirmi kilometreymiş. Peki.
Şimdi bize söylediği şeye bir bakalım. Demiş ki hızları sırasıyla saatte doksan kilometre ve yetmiş kilometre olan, şuradan doksan kilometre olan, buradan da yetmiş kilometre olan aynı yöne doğru, aynı anda ve aynı yöne doğru, ikisi de sağ tarafa doğru harekete başlıyor olsunlar. Kaç saat sonra A'dan hareket eden araç B'den hareket eden araca yetişir diye sormuş arkadaşlar. Yani şurada e, belli bir mesafe kadar daha gitsinler. Mesela X kadar daha gitsinler ve A'dan hareket eden B'den hareket edene yetişmiş olsun. Şimdi A'dan hareket edenin toplam alacağı yol ne kadardır? X artı üç yüz yirmi kadardır. Hemen şuraya yazıyorum. X artı üç yüz yirmi. Peki hızı nedir bunun? doksandır yazdım. Aynı anda başlayıp aynı anda e, bitirecekleri için e, o zaman diyorum ki buna T diyeyim, hatta diğerine de T diyeceğim. B'den başlayanın hız e, süresine de T diyeceğim. B'den başlayan peki e, ne kadar yol gitmiştir arkadaşlar? X kadar yol gitmiştir. Hızı nedir? yetmiştir ve T kadar zamanla gidecek. X gördüğümüz yere yetmiş T yazarsak şurada yetmiş T artı üç yüz yirmi eşittir doksan T oldu. yetmiş T'yi sağ tarafa attım. Eksi yetmiş T olarak geçti. doksan T'den yetmiş T çıkardığımızda yirmi T kaldı. Şimdi iki tarafı da şöyle yirmiye bölecek olursak otuz iki bölü ikiden T eşittir on altı olarak gelecektir arkadaşlar. Bize neyi sormuş bakalım. E, kaç saat sonra A'dan hareket eden araç B'den hareket eden araca yetişir? on altı saat sonra yetişirmiş. Cevabımız da Edirne seçeneği olur. Aralarında beş yüz kilometre mesafe bulunan A ve B noktalarından iki araç aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlarmış. Şöyle e, A noktası ve B noktası diyelim arkadaşlar. E, bunların arası beş yüz kilometreymiş. Bunu söylemiş bize. Daha sonra demiş ki iki araç birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Birisi A noktasından, birisi de B noktasından şu şekilde harekete başlıyorlar. A'dan hareket eden aracın hızı saatte seksen kilometreymiş. B'den hareket edenin hızını söylememiş bize. Bu iki hareketli dört saat sonra karşılaştıklarına göre demiş. Şimdi arkadaşlar A'dan hareket edenin için düşünecek olursak X eşittir V çarpı T formülü. Şimdi e, X eşittir diyorum. Hızımız nedir burada? seksendir değil mi? dört saat sonra karşılaşmışlar ya, bu dört saatte peki ne kadar yol almıştır? seksen çarpı dörtten üç yüz yirmi kilometre yol almıştır. Yani şuraya kadar falan gelmiş, üç yüz yirmi kilometre yol almış. E, toplam yolumuz beş yüz kilometre değil miydi? O zaman geriye yüz seksen kilometre yolumuz kalacaktır. Çok güzel. O zaman B'den harekete başlayan araç yüz seksen kilometre gelmeli. Yine X eşittir V çarpı T formülünü kullanacak olursak. X bu sefer yüz seksen, bunu biliyoruz. Bu sefer V'yi bilmiyoruz. T'yi de biliyoruz. dört saat sonra demişti. İki tarafı da şöyle dörde bölecek olursak arkadaşlar şu dörtler gidecektir. V eşittir yüz seksen dört, yüz seksen bölü dörtten kırk beş olarak gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur.
Aşağıda dikdörtgen biçiminde konumlanmış A, B, C ve D şehirleri arası mesafeler gösterilmiştir. B şehrinden aynı anda gösterilen yönlerde harekete başlayan iki araç ilk defa A şehrinde karşılaşıyor. Yani şurada karşılaşıyorlar arkadaşlar. İki aracın hızları farkı kırk dört olduğuna göre V bir hızı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bu dikdörtgen şeklinde ise şuranın uzunluğu altmış ise buranın uzunluğu da altmış kilometredir. Buranın uzunluğu doksan ise buranın uzunluğu da doksan kilometredir diyebiliriz. Şimdi hızları arasındaki fark kırk dört kilometre. Şimdi hangisi daha hızlıdır peki arkadaşlar? Bak V bir aracı sadece doksan kilometre yol gitmiştir. Ama V iki aracı ne kadar gelmiştir? altmış, doksan, altmış. O zaman V iki aracının daha hızlı olması lazım ki bu noktaya kadar gelsin. Hızları arasındaki fark eğer kırk dört ise V birin hızına ben V diyecek olursam V ikinin hızına da V artı kırk dört demem gerekir. Çok güzel. Şimdi V iki aracı için bakacak olursam toplamda ne kadar yol e, gitmiş? altmış, doksan, altmış. Bunları topladım. Eşittir diyorum. Hızımız nedir burada? V artı kırk dörttür. Çarpı ne kadar zamanda bunu bir e, bunu söylemiş mi bize? Söylememiş. Ee, aynı anda başlamış, aynı anda bitmiş. Bunu söylemiş. Yani buna T dersem diğerine de T demem lazım. Peki diğer araca bakacak olursam diğer araç sadece doksan kilometre yol gitmiş. V hızıyla gitmiş bunu ve T kadar zamanla gitmiş diyebiliriz. O zaman V çarpı T gördüğümüz yere doksan yazabiliriz. Güzel. Şimdi şu ilk ifadeyi biraz düzenlemek istiyorum. altmış altmış daha yüz yirmidir. doksan da buradan iki yüz on gelir. iki yüz on eşittir V artı, hatta şurayı açalım. T'yi içeri dağıtalım. V çarpı T artı kırk dört T olarak gelir. V çarpı T gördüğümüz yere doksan yazabiliyorduk. Bunu bulmuştuk. O zaman yazıyorum. iki yüz on eşittir diyorum. V çarpı T gördüğüm yere doksan yazdım. Artı kırk dört T dedim. doksanı karşıya atıyorum. Eksi doksan olarak geçti. iki yüz ondan doksan çıkardığımızda yüz yirmi kaldı. Eşittir kırk dört T. İki tarafı da şimdi kırk dörde bölecek olursak arkadaşlar şu kırk dörtler gidecektir. Ee, ve buradan yüz yirmi bölü kırk dört olarak gelecektir T. Sadeleştirirsek eğer altmış bölü yirmi iki olur. Bir kez daha sadeleştirirsek otuz bölü on bir olarak gelecektir. Bize neyi sormuş peki? V bir hızı kaç kilometre bölü saattir diye sormuş. V bir hızı dediğimiz V idi zaten. T'yi bulduk biz. Gidelim yerine yazalım. doksan eşittir V çarpı T yerine otuz bölü on biri yazdım. Şimdi içler dışlar çarpımından doksan çarpı on bir eşittir otuz V geldi. İki tarafı da eğer otuza bölecek olursak şu otuzlar gitti. doksan ile otuzu sadeleştirdim. üç, üç ile on biri çarptım. otuz üç olarak geldi. otuz üç eşittir V. Cevabımız Bursa seçeneği oldu.
Şekildeki gibi A ve B noktalarından hızları sırasıyla doksan kilometre bölü saat ve altmış kilometre bölü saat olan iki araç birbirlerine doğru hareket ederek C noktasında karşılaşıyorlarmış. Buna göre demiş B C bölü A B kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi C'ye kadar olan yere X diyelim, C'den B'ye kadar olan yere de Y diyelim arkadaşlar. Bu ne kadar e, yol gidiyor şimdi? X kadar yol gidiyor. E, hızımız doksan, süremiz de T olsun. Aynı anda başlıyorlar, aynı anda bitiriyorlar. Y için yazıyorum bir de şimdi. Y'den başlayan araç, daha doğrusu B noktasından başlayan aracın hızı altmış kilometre, süremiz yine nedir burada? T'dir diyebiliriz. Şimdi burada taraf tarafa bir oranlama yapacak olursak, şöyle bir oranlama yaparsak T'ler gidecektir. Şuradaki sıfırlar da sadeleşecektir. X bölü Y sadeleşirse, hatta dokuz bölü altıyı sadeleştirelim. üçe bölelim üç, üçe bölelim iki gelir. X bölü Y eşittir üç bölü iki. Bize neyi sormuş? B C bölü A B'yi sormuş. B C'ye biz Y demiştik arkadaşlar. A B'ye de ne dedik? Tamamı X artı Y. Bize bunu sormuş. Peki şurada bir içler dışlar çarpımı yapacak olursak üç y eşittir iki x gelecektir. üç ile iki altıda birleşir. Dolayısıyla y yerine iki k, x yerine de üç k dersek bunları eşitlemiş oluruz. Y yerine gidiyorum hemen iki k'yı yazıyorum. Bölü dedim, x yerine üç k artı y yerine de iki k yazdım. Yani iki k bölü beş k olarak geldi. K'lar gittiğinde iki bölü beş olarak gelir, cevabımız Adana seçeneği olur. İki araç A noktasından B noktasına doğru aynı anda hareket ediyor. Hızlı olan araç yolun yarısını aldığında yavaş olan araç elli kilometre yol alıyormuş arkadaşlar. Şöyle gösterelim bunu. A noktası olsun. Burası da B noktası olsun. Şimdi iki araç var. Birisi hızlı olan araç, birisi yavaş olan araç. Hızlı olan araca V bir diyelim, yavaş olan aracı da V iki diyelim biz arkadaşlar. Demiş ki hızlı olan araç yolun yarısını aldığında, yani şöyle diyelim buna. E, yolun tamamı iki x olsun, xx diye ayrılmış olsun bunlar. Hızlı olan araç V bir'di. Yani x eşittir V bir çarpı T bir diyelim. T bir kadar zamanda x mesafesini gittiğinde demiş, yavaş olan araç elli kilometre yol, yol alıyormuş. O zaman şöyle diyelim, elli eşittir V iki çarpı T bir. T bir sürede bu yolu alıyormuş diyebiliriz. Peki devam ediyorum okumaya. Yavaş olan araç yolun yarısını aldığında demiş. Şimdi yavaş olan araç V iki, V iki idi. Dolayısıyla yolun yarısı da x olduğu için x eşittir V iki çarpı T iki diyelim buna da arkadaşlar. T iki kadar zamanda bu kadar yol almış olsun. Hızlı olan araç da iki yüz kilometre yol alıyormuş. iki yüz eşittir dedim.
Buradan da ne diyeceğiz? V bir hızımız, T iki süremiz var diyeceğiz. Burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Şu ifadeyle şu ifadeyi taraf tarafa bölebiliriz. Yani iki yüz bölü elli eşittir V bir çarpı T iki bölü V iki çarpı T bir olarak yazabiliriz. iki yüz bölü elli zaten dört demektir. Dolayısıyla şöyle yazılabilir. V bir çarpı T iki bölü V iki çarpı T bir eşittir dört. İçler dışlar çarpımından V bir çarpı T iki eşittir dört çarpı V iki çarpı T bir olarak gelecektir. Bu bir kenarda dursun bakalım. Şimdi diğer iki ifadeye bakalım arkadaşlar. X hem V bir T bire eşit hem V iki T ikiye eşit. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşittir. Yani V bir çarpı T bir eşit olacaktır V iki çarpı T ikiye. Burada şu ifadeleri biraz düzenleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz bak. Şurada iki tarafı V ikiye bölecek olursak V bir bölü V iki eşittir. İki tarafı da T ikiye bölelim aynı zamanda. dört T bir bölü T iki olarak geldi. Zaten içler dışlar çarpımı yaptığımızda e, geri eski haline gelecektir bu. Yani V bir çarpı T iki eşittir dört V iki çarpı T bir olacaktır. Peki aynı şekilde şurayı da şöyle yazamaz mıyız? V bir bölü V iki eşittir T iki bölü T bir şeklinde yazılabilir. Şimdi V bir bölü V iki hem buna eşit hem buna eşit. Dolayısıyla bu iki ifadenin birbirine eşit olması gerekir diyebiliriz. Yani T iki bölü T bir ifadesi aslında dört çarpı T bir bölü T iki ifadesine eşit olacaktır. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak dört çarpı T birin karesi eşittir T ikinin karesi olarak geldi. Hatta burada iki tarafında kökünü alacak olursak şöyle bir ifade gelir. iki çarpı T bir eşittir T iki olarak gelir bu ifade. Peki bu durumda ben eğer T bire K diyecek olursam T ikide ne olacaktır arkadaşlar? iki K olacaktır. Şurada biz V bir bölü V bir bölü V ikinin T iki bölü T bire eşit olduğunu söylemiştik. Şimdi T ikinin iki K, T birin de K olduğunu bulduk. K'lar sadeleştiğinde aslında V bir bölü V iki ne gelecektir arkadaşlar? Ee, iki olarak gelecektir. Şöyle yazalım hatta V bir bölü V iki eşittir iki olarak geldi. Hatta içler dışlar çarpımından şöyle gelir. V bir eşittir iki tane V iki olarak gelir. Burada V ikiye M diyecek olursam ben V bir ne olacaktır? iki M olacaktır. Şu denkleme geri dönecek olursak arkadaşlar elli eşittir V iki çarpı T bir denklemine geri dönecek olursak. Orada da V ikiyi ve T biri de bulduk ya, bunları yerine yazalım. V iki yerine M yazabiliyorduk. T bir yerine de K yazabiliyorduk. Dolayısıyla M çarpı K'nın elliye eşit olduğunu görürüz. Peki şimdi üstteki denkleme geçelim şimdi. X eşittir V bir çarpı T bir denklemine geçelim. X eşittir diyorum. V bir neydi? iki M'ydi. T bir neydi? K'ydı. E, M çarpı K yerine ben elli yazabiliyordum. Şurada buldum bunu. O zaman X eşittir iki çarpı elliden yüz olarak gelecektir. X eşittir yüz geldi. Peki bize neyi sormuş? A B noktalarının arası kaç kilometredir diye sormuş. E, yarısı yüz kilometre ise tamamı yani iki x iki yüz kilometre olur. Cevabımız da Ceyhan seçeneğidir.
Bir araç aralarındaki mesafe dokuz yüz altmış kilometre olan A ve B şehirlerinden demiş. Şöyle hemen A ve B şehri diyelim buraya. E, dokuz yüz altmış kilometrelik bir yolmuş burası. E, B şehrine doğru saatte V kilometre hızla gidip hiç beklemeden saatte seksen kilometre hızla geri dönmüştür. Şimdi V ile gitmiş, seksen ile geri dönmüş. O zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar. E, dokuz yüz altmış, toplam yirmi saatte gidip gelmiştir. Buna da bakalım. T saatte gitsin. T gidiş olursa bu durumda yirmi eksi T de dönüş olacaktır. Toplamda yirmi saat olması için böyle bir şey söyleyebiliriz. Peki gidiş için yazıyorum. dokuz yüz altmış eşittir V çarpı T diyorum arkadaşlar. Dönüş için de şunu yazıyorum. Yine kilometremiz dokuz yüz altmış, hızımız seksen ve, e, saatimiz de yirmi eksi T kadar. Şimdi şurayı dağıtacak olursak içeriye dokuz yüz altmış eşittir seksen ile yirmiyi çarpıyorum, bin altı yüz gelir. Eksi seksen T oldu. Eksi seksen T'yi sol tarafa attım, artı seksen T olarak geçti. dokuz yüz altmışı da sağ tarafa eksi dokuz yüz altmış olarak aldık. Peki seksen T eşittir diyorum. bin altı yüzden dokuz yüz altmışı çıkaracağız. altı yüz kırk kalır. İki tarafı da eğer seksene bölecek olursak şu seksenler gidecektir. Sıfırlar da gitti. T eşittir altmış dört bölü sekizden sekiz olarak gelecektir. Peki sekiz saatte gitmiş, yirmi eksi sekizden de on iki saatte dönmüştür arkadaşlar bu duruma göre. Bize neyi sormuş burada? V'yi sormuş. E, T'yi yerine yazalım burada. dokuz yüz altmış eşittir V çarpı sekiz olarak geldi. İki tarafı da şöyle sekize bölmemiz gerekiyor. E, dokuz yüz altmışı sekize böleceğiz. Şöyle bir şurada bölelim. Bir defa sekiz, sekiz, on altı, iki çarpı sekiz, on altı ve şuradaki sıfırı da buraya ekledik. yüz yirmi olarak geldi. V eşittir yüz yirmiymiş. Cevabımız Denizli oldu. Ebrar altmış kilometrelik bir yolu ortalama on kilometre bölü saat hızla gitmeyi planlıyormuş. Hemen x eşittir v çarpı t formülümüzü yazıyorum. Yolumuz altmış kilometreymiş. on kilometre bölü saat hızla gitmeyi düşünüyor. Bu durumda ne kadar zamanla gitmeyi düşünüyor arkadaşlar? altmış bölü ondan altı saatte gitmeyi planlıyormuş demek. Peki yolun bir bölü üçünü beş kilometre bölü saat hızla gittikten sonra. Şimdi yolun bir bölü üçü ne kadardır arkadaşlar? altmışın bir bölü üçü yirmi kilometredir. yirmi kilometreyi beş kilometre bölü saat hızla gitmiş. yirmi eşittir diyorum. beş çarpı T bir diyelim yine, e, biz buna. Peki iki tarafı da beşe böldüğümüzde ne gelecektir buradan? T bir eşittir dört saat olarak gelecektir.
Bu bir kenarda dursun bakalım. Sonra geç kaldığını düşünerek hızını üç kat arttırarak, üç katına çıkıyor demiyor bak, üç kat arttırıyor diyor. Şimdi beş vardı zaten, üç kat arttırdığında on beş arttıracak, hızı ne olacaktır artık yirmi olacaktır diyebiliriz. Buna göre Ebrar'ın varış süresi planladığına göre nasıl değişir? Şimdi yolun yirmi kilometresini gitti zaten, geriye kırk kilometrelik yolu kaldı arkadaşlar. Hızımız burada yirmidir çarpı T iki diyelim buna da. İki tarafı da yirmiye böldüğümüzde ne gelecektir? kırk bölü yirmiden T iki eşittir iki saat olarak gelecektir. Toplamda kaç saat sürdü? dört artı ikiden altı saat sürdü. Zaten kaç saat olarak planlamıştı? altı saat olarak planlamıştı. O zaman varış süresi değişmez diyeceğiz. Cevabımız Edirne olur.